Amadeus, Tanrı'nın sevgilisi. Tanrı ona ne fısıldadıysa o notalarla bize aktardı. Biz de onun dehasını izleyiciye aktarabilmek için dünyanın ilk çalınabilen fontunu tasarladık. Dört çizgi üzerine oturtulan fontların ortasına Amadeus çizgisini yerleştirip tüm harfleri porteye oturttuk. Alfabedeki harflerin ve rakamların portedeki nota ve oktavlara karşılık gelecek on dört farklı tasarımı yapıldı. Toplamda beş yüz yetmiş dört karakterlik bir alfabe yaratıldı. Ardından Amadeus fontunu tüm iletişimin merkezine yerleştirdik. Sonuçlar da Salieri'yi kıskandıracak kadar etkileyici oldu. Amadeus'un iki yüz elli yıl önce yazdığı mektuplar Amadeus fontuyla yeniden yazıldı, bir piyanistin dokunuşuyla benzersiz bir esere ulaşıldı. Amadeus'un hikayesi hala devam ediyor.